Özellikle gerçekten gece gündüz demeden benimle beraber yol arkadaşlığı yapan, meclis üyesi seçilen ya da seçilmeyen benim kader birliği yaptığım arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Onların ciddi emeği var. Kapı kapı dolaştılar. Kapı kapı dolaşırken baskılar altında, tehditler altında, siyasi güç altında Selahattin Gürkan'ın, Bülent Tüfekçi'nin tehditlerine rağmen şunu anlamaları lazım ki güç, para ve bu noktada bulundukları makamı kullanarak Malatya'ya diz çöktüremediler. Ben buradan Sayın Valime, Emniyet Teşkilatı'na teşekkür ederim. Sağlıklı bir seçim süreci ve koordinasyonu yürüttüler. Bütün siyasi partilere eşit mesafede olduğumu başta söylediğim gibi bugün de arkasındayız. Ticaret Sanayi Odası herkesin yeri, herkesi ifade edebilecek, onların işini halletmek için mücadele edebilecek bir yer.
Zekeriya abi sana helal olsun.
Sadakatla güç veren değerli üyelerim şunu bilsin ki biz buralara birilerinin talimatıyla değil, biz buralara Malatya sevdalısı olarak geldik.
O Gürkan'a inat kazandı ya, sana helal olsun. En çok tehdit edilen sendin.
Malatya artık kabuğunu kırmıştır. Köşe başını tutan 3-5 kişi buraları dizayn etmeyip memleketin önünü açacak insanlara fırsat vereceğine inanıyorum. Bizim bu yapmış olduğumuz mücadelede gerçekten ciddi anlamda sıkıntılar yaşadık. Dönem dönem iftiralar attılar. Bizi Malatya'da bir anda silip geçmeye çalıştılar. Ama bilmediler ki Malatya'nın öz çocuğu Malatya'dan aldığı güçle burada. Malatya'dan aldığı güçle. Doğrunun yanında her zaman durduk. Haklının yanında her zaman durduk. Durmaya da devam edeceğiz. Haksızlıklara boyun eğmeyeceğiz. Sizlerden aldığımız güçle boyun eğmeden yolumuza devam edeceğiz. Özellikle.